Tutuklanana kadar gündemi eleştiriyorum Part 2. Bugün Marmara depreminin yıl dönümü. 17 Ağustos'un üzerinden 26 yıl geçti. O günden bugüne her hükümet aynı cümleyi kurdu. Bir daha böyle olmayacak. Dersimizi aldık. Peki ne değişti? Hatay depreminde gördük. İnsanlarımız enkaz altında yardım beklerken devlet geliyorum dedi ama gelemedi. Çadır bulunamadı. Koordinasyon yoktu. Deprem değil, ihmal öldürdü. Peki o toplanan deprem vergileri? Yıllardır milyarlarca lira ödendi. Ama deprem için değil, köprüye, saraya, yandaşa gitti. Hatay depreminde canlı yayında milyarlarca yardım toplandı. Ama o paraların nerede olduğu hala meçhul. Millet aç, millet evsiz ama Kızılay depremzedeye bedava çadır vermek yerine çadır sattı. Ve şimdi önümüzde İstanbul gerçeği var. Bilim insanları yıllardır uyarıyor. Hazırlıklı olun, deprem geliyor. Ama biz hala imar affına hazırlanıyoruz. Yeni rant projelerine hazırlanıyoruz. Bu ülkede deprem öldürmez. Çürük binalar, yolsuzluk ve ihmal öldürür. Marmara'dan Hatay'a, Hatay'dan İstanbul'a. Değişmeyen tek şey deprem değil. Değişmeyen tek şey hükümetin beceriksizliği. Ben Sansar, vforsansar. Maskeler düşene kadar buradayım.